Taraklı tip ve kancalı tip zeytin hasat makineleri üretiyoruz. Yağlık zeytinlerde kullanılabilen zeytin hasat makinesi taraklı tip olarak geçiyor. Aküle çalışıyor. Ee, zeytin hasat makinemizi yaklaşık on beş metrelik bir kabloyla veriyoruz. Kabloyla kullandırıyoruz. iki metre kapalı, üç metre kırk santim teleskobi açıldığında uzayabiliyor. Saatte yaklaşık seksen ile yüz yirmi kilo arasında zeytin toplama kapasitesine sahip. Şanzımanımız patentli, kabzemiz patentli, ürünümüzün tamamı patentli bir ürün.
Peki e, batarya ne kadar süre dayanıyor?
Yani sekiz saatle on beş saat arasında bir idare ediyor.
İdare ediyor. Peki sofralık zeytinler için de
Sofralık zeytinlerde çeşide göre değişim oluyor. Misal evet, çeşide göre sapı dayanıklı olan, sapı ince olan zeytin çeşitlerine göre de kancalılarda değişiklikler gösterilebiliyor.
öyle mi? Ve
Kancalılarda yan modellerimiz mevcut. Traktör arkası modeller mevcut.
tarlamızın durumu, içindeki ağacın cinsi, e, yaşı da belki dalı da
Ağacın durumu, cinsi, yaşı, zeytinin meyvesini ne şekilde kullanacağınız da burada önemli.
önemli.
Yağlık mı kullanacaksınız, sofralık mı kullanacaksınız, selem mi yapacaksınız, çizme mi yapacaksınız? Bir günde yaklaşık sekiz yüz kilo ile bir ton iki yüz kilo arasında toplayan çiftçilerimiz mevcut.
Peki kolay gelsin, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.